Adayları da sağlayacağınıza inanıyorum. Mesela Hollanda'da 100 çeşit bir peynir üretildiğini biliyor musunuz? Biz bu anlamda üniversite süt kooperatifleri, Ticaret ve Sanayi Odası ile süt işleme tesisi kurmak istiyoruz. Belli bir teknolojik olgunluğa ulaştığı zaman da, belli bir niteliğe kavuştuğu zaman da bu tesisi süt kooperatiflerine devretmeyi düşünüyoruz. Üretilen bu ürünleri ilimizin çevre yollarında sergilemeyi düşünüyoruz. Değerli hemşehrilerim, ilimizde tarıma dayalı sanayiden bahsettik. Ankara, Antalya, Finike, Fethiye giriş ve çıkışlarında belediyemiz tarafından oluşturulacak reyonlarda, showroomlarda bu ürünleri sergilemeyi düşünüyoruz. Mesela eğitim camiasıyla ilgili işbirliği yapmak istiyoruz. Oluşturduğumuz eğitim kalitesini ilimizin ticaretini yönlendirmek amacıyla Allah bize Burdur Belediye Başkanlığı'nı nasip ederse 3 tane özel okul getirmeyi planlıyoruz. Mesela eğitim camiamızın ihtiyaçlarını gidermeyi düşünüyoruz. Turizmden pay almak istiyoruz. Turizmden pay almak için ciddi bir altyapınız olması lazım. Tur operatörlerle anlaşmanız gerekmektedir. Yatak kapasiteniz olması lazım. Bu açığı doldurmayı planlıyoruz. Burdur vizesine ilin ekonomisine yönlendirmek istiyoruz. İlimizin yöresel ürünlerinin bölgesel fuarlarda sergilenmesi, pazarlanması amacıyla bu anlamdaki yerel marka adaylarıyla işbirliği yapmak, onları desteklemek istiyoruz. En önemli şeyimiz de şu, bakın. Bürokratik engelleri kaldırmak istiyoruz. 2009 yılında bizzat benim kalemimden çıkan bir yönetmelik vardır. Kamu hizmet sunumunda uyulacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliktir. Bu yönetmelik kamu hizmetlerinin hızlı, basit, maliyetsiz, vatandaşın ayağında sunulması amacıyla gerekli tedbirleri almak amacıyla yazılmıştır. Bizzat benim kalemimden çıkmıştır. Biz bu anlamda Allah nasip ederse Burdur Belediye Başkanlığı'nı 3 günde inşaat ruhsatı, 3 günde yapı kullanma izin belgesi vermek istiyoruz. Vatandaştan alacağımız vergi ve harçları ayağında almak istiyoruz. Kimseyi Ulu Cami'ye getirmek istemiyoruz. Ev hanımlarını ekonomiye kazandırmak istiyoruz. Burtak'tan bahsettim sizlere. El sanatlarını desteklemek istiyoruz. Değerli hemşehrilerim, biz rehberlik yapmak istiyoruz. Yatırım ortamını iyileştirmek istiyoruz. Size bir tecrübemden bahsetmek istiyorum. 2012 yılında Tarım ve Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın bütçesinde destek hizmeti anlamında 8 katrilyon bir para vardır. Bu 8 katrilyon gerçek hak sahiplerine ulaşamamıştır. Mesela sanayi ziyaretinde bir kişiye ben ziyaretinde şöyle bir diyalog yaşandı. Ben devletin bütün hafızasına sahibim. Devletin hafızasını biliyorum. Devletin bütün verilerini biliyorum. O ziyaret etmiş olduğum sanayiciye şöyle söyledim. Almış olduğun teknolojik yardımdan dolayı hayırlı olsun dedim. Bana şunu söyledi. Dedi ki ben bunu birinci çağrıda alabilirmişim.
Nadir Bey, süren durdu, bitti ama 4-5 dakika içerisinde bitirirsen sevinirim.
Yedinci çağrıda aldım. Hemen bitiriyorum Sayın Başkan. Hemen bitiriyorum. Hemen bitiriyorum. Hemen bitiriyorum. Bunu Ben 7. çağrıda aldım dedi. Değerli hemşehrilerim, TKDK, KOSGEB, Kalkınma Ajansı, Avrupa Birliği fonlarından hemşehrilerimin, bakın sadece Burdurların değil, il genelinde tüm Burdurların yararlanması anlamında bir uzman ekip kurmayı düşünüyorum. İngilizce bilen, devleti tanıyan, devletin bürokratik yollarını bilen, vatandaşı bu yararlanma kaynaklarına ulaştırabilen, vatandaşla bu kaynaklar arasında bağ olabilecek bir uzman ekip kurmayı planlıyorum. Bu kaynaklardan hemşerilerimin maksimum seviyede yararlanmasını istiyorum. Projemi takibe davet ediyorum. Değerli başkan, tanımış olduğunuz toleransınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Vizyonu olan yaşanabilir bir Türkiye. Burdur'umuz kasaba geriliminden kurtulacaktır. Burdur'un sorunlarını kökten çözerek kentimizi geleceğe hazırlamak için.
Siyasi parti örgütlerinin değerli temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin başkan ve yöneticileri, kıymetli konuklar, hepinizi partim ve kendim adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir Ankara geçmişim yok ama sıkı bir Burdurluyum. 1973 yılında Burdur'da doğdum. Öğretmen bir anne ve babanın ilk evladıyım. İlk ve orta öğrenimimi Burdur'da tamamladım. 1984 yılında kurulan Burdur Anadolu Lisesi'nin 13 numaralı öğrencisiyim. Yüksek öğrenimimi İzmir'de Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde tamamladıktan sonra vatani görevimi bitirdikten sonra Burdur'da Pelin Eczanesi'nin sahibi ve mesul müdürü olarak görevime başladım. Şimdi size bir pasaj okumak istiyorum ve bir eczacı olarak reçete geldiği zaman ilk önce teşhisin, yani tanının okunması gerektiği bize okulda öğütlendiği üzere eğer doğru tanı olmazsa doğru tedavinin olamayacağını bilerek size pasajı okumak istiyorum. Sevgili hemşehrilerim, insanların sosyal, kültürel ve idari konulardaki bilgi birikim ve tecrübelerini siyasette de seviyeli bir şekilde uygulamaları gerektiğine inanıyorum. Bu özellikleri taşıyan kimseler siyasete girerlerse ancak o zaman siyasette ve siyaset itibar kazanır. Dolayısıyla insanımıza ve ülkemize siyaset yoluyla hizmet edebilir. Öğrencilik yıllarımdan bugüne çeşitli sivil toplum örgütlerinde, sosyal kültürel faaliyetlerde iyi günde, kötü günde hep halkla iç içe oldum. Burdur'umuza hizmet etmek en büyük idealim oldu. Hep Burdur'da yaşadım. Bu defa da siyaset yoluyla hizmet etmem hususunda çevremden teşvik gördüm. Köşeye çekilemezdim. Bu nedenle siyasete girdim.
Ne yazık ki kentimiz son 20 yıldır komşu illere orantılı bir gelişme gösterememiştir. Nazım İmar Planı tadilatı bir türlü gerçekleştirilememiştir. Bu yüzden çarpık yapılaşma devam etmektedir. Şehrimiz mücavir alanlar ve sit alanları ile daraltılmıştır. İçme suyumuz nitelikli değildir. Arıtma tesisleri tamamlanamamıştır. Gölümüz her geçen gün kirlenmektedir. Doğu batı istikametinde giriş çıkışı sağlayan tek caddeden başka bir caddemiz yoktur. Otopark problemi her geçen gün artmaktadır. Ticaret Gazi Caddesi'nde yoğunlaştığından kiralar oldukça pahalıdır. İş yeri sıkıntısı had safhadadır. Sanayimiz gelişmemiştir. Hayvancılık her geçen gün önemini yitirmektedir. Toplanan sütümüz başka illerde işlenmektedir. Çarpık yapılaşma nedeniyle tarım alanlarımız ortadan kalkmaktadır. Tüm bu nedenlerden dolayı işsizlik ve göç had safhadadır. Gençlerimiz sosyal ve kültürel etkinliklerini gerçekleştirebileceği mekanlar yoktur. Yaş, yetenek ve gelir durumu ne olursa olsun her birey için boş vakitlerini değerlendirebileceği imkanların sağlandığı ortamlar bulunmamaktadır. Halkımızın özlediği modern bir Burdur kentine kavuşmak için şimdiye kadar yapılanları yeterli bulmuyoruz. Çevre iller ilerlerken küçük olsun benim olsun mantığı Burdur'un yerinde saymasına neden olmuştur. Ancak bu kadar yıl geçmesine rağmen Burdur'a her geçen gün büyüyen sorunlar yumağı bir türlü çözülememiştir. Özellikle seçim beyannamelerinde söz verdikleri hizmetlerin çoğunluğu yapamadıklarına hep birlikte şahit olduk. Bununla birlikte seçim beyannamelerinde de başlanıldı, projelendirildi, yapılacak gibi ifadelerin yer aldığını görüyoruz. Bu doğrultuda da vilayet, üniversite, bilim adamları, uzmanlar, meslek odaları, kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum örgütleri, eski belediye başkanları ve mahalle muhtarlarından oluşan bir ekip anlayışı yönetim ilkemiz olacak. Biz Burdur'u tanıyor ve problemlerini biliyoruz. Belediye başkanı seçildiğimde öncelikle yukarıda belirttiğim unsurları Burdur'umuzun gelişmesi ve kalkınması için bir uyum sağlayacağız. Belediye ile sorun olan tüm vatandaşlarımızın problemlerinin çözümü için çabalar başlatacağız. Kentimizin Nazım İmar Planı tadilatını yapacağız. Cemil, Yeni, Yenice, Dere, Akın, Recep, Kuyu, Değirmenler, Necati Bey, Tepe, Sinan ve Karasemir mahallelerindeki imar ıslahını yaparak bu bölgelerdeki bu bölgeleri cazibe merkezleri haline getireceğiz. Sit alanı içerisinde olan bu cami ve çevresindeki tarihi yapıları ve eski Burdur evlerini koruyarak bu alanı sit alanı olmaktan çıkarılması için çalışmalar yapacağız. Deprem eden İkinoğlu Gecekondu önleme bölgesinde toplu konut yapımını başlatacağız. Dar ve orta gelirli insanımıza kira öder gibi ev sahibi yapılmasına toplu konut idaresi ortaklığıyla gerçekleştireceğiz. Kentimizin sosyal ve kültürel etkinliklerini arttırmak için içinde tiyatro, sinema ve kongre salonlarının bulunduğu bir kültür merkezi yapacağız ve su sporlarının yapıldığı bir duruma getireceğiz.
Burdur'da işsizliğin en alt seviyeye indirebilmesi için yatırımcıya destek vereceğiz. Burdur'un sanayileşebilmesi için belediye otopark, belediye olarak her türlü altyapıyı hazırlayacağız. İmar planında park ve çocuk oyun alanları olarak gösterilen yerlerde park ve çocuk oyun alanları yapacağız. Yapılacak imar planı tadilatında yeşil alanları arttıracağız. Şehrimiz sanayi ürünlerinin sergileneceği bir fuar alanının gerçekleşmesi için Ticaret ve Sanayi Odası, Organize Sanayi Bölgesi ve sanayici iş adamları ile birlikte ortak hareket edeceğiz. Spora ve sporcuya destek olacağız. Yeni Burdur Gençlik Spor'un 3. lige çıkması için gerekli desteği vereceğiz. Halk otobüsü uygulamasını yaygınlaştıracağız. Toplu taşıma araçlarının ulaşıldığı her yerde ulaşmadığı yer kalmayacak. İnsuyu Mağarası'nı dünyaya tanıtacağız. Şehrimizin bu büyük değer taşıyan doğal güzelliğini ülkemizi ve uluslararası turizme kazandırmak için çalışacağız. Pahalı olan su fiyatlarını düşüreceğiz. Mahallelerimizin yol, kaldırım, kanalizasyon, su ve çöp toplama gibi tüm sorunlarını çözeceğiz. Burdur'un ufkunu genişletecek ve atılımları yaparken gerek ilimizde gerekse merkezi yönetimin tüm olanaklarından azami ölçüde yararlanacağız. Harcamaları yerli yerinde yapacağız. Halkın parasını israf etmeyeceğiz. Yurt içi ve yurt dışı kredi olanaklarını Burdur'umuza getirerek yatırım hamlelerini başlatacağız. Tamamı o metinden. Şimdi değerli arkadaşlar, başında da söyledim. Bir eczacı olarak eğer teşhis tanı doğru olmazsa tedavi sonunda yanlış olacaktır. Sonuna kadar altına imza atıyorum. Sayın Başkanımızın, sayın ekibinin teşhisleri kesinlikle doğrudur. Önemli olan bunlardan kaçı realize olmuştur, kaçı realize olmamıştır. Bunları sizin takdirine bırakıyorum. Değerli arkadaşlar, Burdur'umuzun altyapı sorunları devam etmekte. Öncelikle içme suyumuz. Her gelen belediye, her gelen iktidar yıllardır içme suyuyla ilgili sorununu maalesef çözemedi. Bir Senir suyu projemiz vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Çok da keyif almıştım işin açığı. Cumhuriyet Halk Partisi döneminde başlanan bir projeydi. Bitirmek Sayın Belediye Başkanımıza kısmet oldu. Ve Senir suyundan gece 9.30 itibariyle su pompalandı ve belediye hoparlöründen Senir suyunun Burdur Belediye'mize kazandırıldığı ve içme suyumuzun artık sertliğinin içilebilir bir oranda olduğu müjdesi bize verildi. Son derece keyifliydi. Ancak yürümedi. Bir takım teknik arızalardan dolayı yürütülemedi. Mutlaka yeni içme su kaynakları bulunmalı. Evet. Ve bununla bu projenin de mutlaka devlet su işleri ve diğer kamu kurum kuruluşları ile birlikte ortak yürütülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu yalnızca Burdur Belediyesi'nin tek başına çözebileceği bir hamle değildir.
Senir suyu 3 Haziran 2013'ten beri şehrimize akamıyor. Çünkü yol içerisindeki borular kopmuş durumda. Peki kalıcı çözüm için ne yapılmalı? Bunu Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın hazırladığı içme suyu master planında görüyoruz. Beşkavak ve Karakent göletlerinin yapımı. Burdur için en rentable olan tabii ki Beşkavak göletinin yapımı olacaktır. Zira su kendi cazibesiyle ana depomuza kadar gelecek ve oradan da yalnızca arıtma yapılarak şehrimize dağıtılabilecektir. Tabii bu gölet yapılıp suyun oradan sadece Burdur'a gelişine kadar geçen kentin su sorununun çözümü nasıl olacaktır? İşte bunu konuşalım. Şu ana kadar çok çeşitli olumsuzluklar yaşanmış olmasına karşın çözüm Senir suyunun rehabilite edilmesinden geçmektedir. Senir suyu için anlaşmamız saniyede 300 litre olup 2030 yılına kadar yeterli olacağı öngörülmektedir.